Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ŞAHİN SİMÜLATÖR ULTİMATE oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çana tıklarsanız arkadaşlar yeni gelen videomuzdan ilk haberdar olursunuz arkadaşlar. Ben Hasan Hüseyin Epik nam-ı diğer epikhasan23. Diyeceksiniz ki bu şey işi ne? Abone ol, like atma, çana tıklama işi ne? İlk önce arkadaşlar abone ol yazısı kırmızı olursa mı abone olmamışsınız demektir. O abone ol'a basacaksınız kanalıma girip. Bastığınızda abone oluyorsunuz. Videomu açtığınızda böyle parmağını kaldırıp böyle baş parmağını kaldırıp ama yukarıya doğru, aşağıya doğru değil. Kaldırınca gösteriyor işte. Ona basınca like atmış oluyorsunuz ve çana tıklama olayı arkadaşlar. Çana tıklama ise devre dışı yaparsanız yeni gelen videomuzdan haberdar olamazsınız. Ama devre dışı olmayan, yani beni haberdar et midir adını bilmiyorum. Ona basarsanız arkadaşlar yeni gelen videomdan haberdar olursunuz. Ve 4 olarak görüntüleme, yani videomu izlemeniz. Videomu başından sonuna kadar izlemenizi çok büyük bir zevkle tavsiye ederim. 3000 liramız varmış yalnız. Sen kaymakam değil paşasın paşa, çok yaşa. Aksiyon diyelim, aksiyon. Allah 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 Allah. Ya basmıyor ya. Üf, bu arabanın ayarım yok. Ayar arkadaşlar, bunu da kaybedersem her şeyden çıkacağım. Akrobasiden. Evet. Akrobasi hayatımız sona erdi. Ya bu ne ya? Öf. Ya yürü git ya. Hı. Ay yine gitti ya. Kardeş senin sıkıntın ne? Öf var ya. Hı. Oyna diyelim. Park etme. Aa, biz ne açtık ya? Bu ne saçmalık ya? Ben park etme açıyorum. Gitsin slalom açsın. Ne? Ha. Daha iki kez kaybetme hakkımız var arkadaşlar. Vay vay vay. Son kaybetme hakkımız. Sıyırdı yalnız. Bakın hep oraya vurduğumuz için bu da bitti. Yanlama.
Bakın işte bu iş burada biter. Kaçı yaptık? Aziz Allah şefaat ya Resulullah, ezan okundu. 6 5 6 yaptık. Şimdi 7 yapacağız. Evet, ilk hakkımız oldu. 6 yaptık. Bakalım 7 yapacağız. Daha neyimiz var ya? Hem de 20 saniyemiz var ya, yaparız biz. Ya senin sıkıntın ne? Sıkıntın ne? Ya senin sıkıntın nedir? Çok az kaldı. Ay çok az kalmıştı. Bakalım. Evet. Eğer bunu da kaybedersek şeyi bitiriyoruz bu videoda. Ha! 2200 kaldı. 2000 kaldı. Evet, 900 kaldı. Ya neyse. Maalesef bunu da bitiriyoruz. Abi ya her şeyde eğlendik. Bir tek slalomumuz kaldı. Bakalım 4'e yapabilecek miyiz? Yes be. 4 yaptık. Bakalım 4'e yapabilecek, 5'i yapabilecek miyiz?
Hadi bakalım. İlk kaybedişimizi yaptık. Bakalım ne 5 yapabileceğiz miyiz? Aa, ikinci kez kaybediyoruz. Süresi de varmış. 5 de tamam. 4 ve 5. Hadi bakalım 6. Gelir mi? 6. Gelir mi bakalım? Gelme ihtimali yüksek. Gelir mi? 6 geldi. 6'yı da yaptık. 4, 5, 6 bakalım. 7 gelir mi? 7 gelir mi? Bakacağız. Evet, 7 gelir mi? Gelemedi. Bir şey olmaz. Evet. Bakalım bununla başka neler yapabiliriz. Oyna diyelim de. Yakında. Ne yakında? Hı. Keşke biz şu havalimanını bir açsaydık, ne güzel olurdu. Şimdi en başından başlıyoruz. Park etme. Allah Allah. Onu ne yapacağız? Tövbe estağfurullah. Aa, oradaymış. Aha. Bu ne be? Sambisa. Oh oh. İlk kaybediş bakalım ne olacak?
Aa, yaptık. 16 yaptık. Aa, ikinci kaybediş. Son bir kaybetme hakkımız kaldı. Bir daha kaybedersek bitiyor. <laughs> Gördünüz mü? Arkadaşlar neydi? Yani geriye kalan da kolay. 17 de yaptık. Bakalım da gelecek mi? Ay vuruyoruz neredeyse ha. Nerede vurduk? Evet, görev başarısız dedim. 16 ve 17 yaptık. Dur ya, biz yanlamada hiç yaptık mı? Evet, 6'yı yaptık değil mi? Evet. Sadece 6'yı, sonunda da 4, 5, 6. Aksiyonda hiç yapamadık. Şimdi aksiyon. Aksiyonu çok saçma gittik arkadaşlar. Aşırı saçma gittik. Olmadı be. İlkini kaybettik. Hadi. Bir şey olmaz. Daha iki kez kaybedebiliriz. Bırakacağım. Frene basacağım. Geç bastım. Haydi. Daha da düşmemeliyiz. Hadi bu leveli atlayalım, yeter be. Yeter be. Hadi. Evet. Aksiyon da burada sona erdi. Evet. Şimdi yanlama.
Yaptık. Son saniye görevi. 6 ve 7 hadi. 8 yapar mıyız? 6, 7, 8 yapar mıyız hadi. Bugün salı değil mi? Evet. Bugün salı, ön halı. Oy, 1.1 yaptık. Haydi 6, 7, 8 gelir mi? Haydi. Haydi. Çok az. Bir adım kaldı sadece. Haydi almamız için bir adım kaldı. Açılmamamız lazım yani. 10 puan kalmış. 6, 7, 8. Haydi bakalım. Burada noktalayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.